Agoşon'a devam. Dev çupralar, dev levrekler önümüzden geziyor. Hangisine indireyim diye düşünüyorum. Hayaller Paris. Gerçekler Somali.
Somali. Kanalımızdaki videolardan haberdar olmak için abone olun ve bildirimlerin tümünü açın.
Evet, çok güzel bir meradayız. Nerede? Sealife. Akvaryumdayız. Şimdi gezeceğiz. İşte
Hadi gelsin. Çok
evet. Evet, Megalodon şeyin Megalodon'u.
Burada kefaller.
Evet. Aybüke'nin Megalodon'u. Dişlere bakalım Aybüke.
Bundan 50 tane arkada vardı.
Maşallah. Ne varmış?
Megalodon'un bundan artı tane var, yani 151 var girdi.
151 tane. Sen bize Megalodon'u anlatırsın bize.
Evet, Megalodon'a 100.060 insan girebilirmiş.
Oo.
Senin boyundaki. Bak elim girdi.
Benim boyumda. Evet. Elin kadar.
Burada kefaller.
Burada var nerede kefaller?
Kefaller. Bir tanesi burada direkt dansı yapıyor.
Evet. Girişte ya, yavru kefaller.
Yemek yiyorlar. Yemek yiyorken çekebilirsin.
Ana biri taklaya gelmiş.
Aynen, birkaç tane taklaya geldi.
Ne yiyorlar?
Bak burada anos var.
Evet, kefaller. Burada da anos varmış. Burada da diğerler varmış. Bir tane taklaya gitmiş bir levrek olsa şimdi bunları yer.
Balon balıkları.
Evet. Evet, yasak. Şimdi girişe yürüyoruz. Evet, girişi yapıyoruz. Bakalım girişte bizi kim karşılıyor? Evet, çütre. Çütreler karşıladı. Dev çütreler.
Çitre mi bunların adı?
Çütre.
Çitre.
Çütre bu. Bu biraz hayır, çütre.
Arkadaşlar bunlar da başlangıç menülerimiz.
He, başka ne var?
Çok çirkin ya.
Devamında daha güzel menülerimiz de gelecektir.
Bu çütre biraz taklaya gelir gibi olmuş ama bakalım, evet.
Kafam kadar. Kafam kadar.
Güzel. Kafan kadar, kafan değil bence bu senin kadar.
Biletime bakın.
Evet.
Tam gerçek gibi bak biletlerime.
Biletlerin orada mı?
Ana bak kameraya doğru geliyor.
Ne yaptı? Geldi kameraya doğru bak.
Birisi de salıncaklarından boğuyordu.
Evet. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet. Tünele giriyoruz. Ne tüneli? Aman. Gemi gibi aynı. Evet.
Gemi tüneli.
Gemi tüneli gibi giriyoruz. Evet. Uzay gemisindeyiz. Ama bu uzay gemisi değil, bu normal gemi herhalde.
Evet. Aynen.
Evet. Balıkları görmeye devam ediyoruz.
Şimdi balıkları buradan gideceğiz. Normal balıklar var galiba burada. Sonra daha çok anormal balıklar var.
Anormal balıklar da var mı? He, hadi bakalım. Görelim.
Forum İstanbul'da siz de bu güzellikleri görebilirsiniz.
Yapma ya.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Evet.
Bilgilendirme de yapıyoruz.
Evet. Evet.
İstavritler.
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 Evet. Dün akşam akrabalarını yemiştik bunların. <laughs>
Yakından veya uzaktan olabilir.
Abla bunların amcaoğullarını yemişsin sen.
Ama bunlar değil mi?
Evet. İstavrit, evet. İstavritler. Evet.
Bunlar koca kafa istavrit.
Eşek istavriti, evet. İstavritler dolu. Hepsini çekeceğiz.
Gelsene.
Evet Ali'cim, neydi? Piranalar. Latince adı Gyros parceliros. He?
Nerede? Nasıl?
İncelemedim mi? Niye? Evet. Piranalarla beraberiz şimdi.
Neden kemik var?
Evet. Burada minik bir tünel var. Minik tünelden bizimkiler geçiyor. <laughs> Aybükeciğim, denizin içinde misin Aybüke? Şşt, denizin içinde misiniz siz şimdi?
Evet. Hayır şuradan çeksene. Ay falancalar.
Çekiyoruz bakalım neler bunlar.
Çok şuradan çeksene.
Evet, bunlar ne balığı olduğunu birazdan bilgilendiririz.
Şuradan çeksenize. Falanca.
Çekiyoruz sizle beraber.
Falanca ve Japon. Ve şuradan çeksenize.
Tünelden çıktıktan sonra buradan bakalım ne var burada. Burada ne varmış?
Papağana benzettim ama olmayabilir.
Yok. Evet.
Bu şey neydi lan bu dayı?
Papağan. İsimlerine bir bak bakayım.
Dayı bak bak şu morluya bak bak morluya bak.
Buradan tanıtalım. Nerede morlu?
Hafif solda bak.
Evet. Bunlar okyanus balığı herhalde.
Aynen.
Evet, videonun altına bilgilendirme yazarız.
Çok tatlı balık baksana fosfor çekmiş gözüne.
Aha, sürme çekmiş demek gözünü.
Şu morluya baksana dayı.
Evet. Bunlar da çok değişik rengarenk banklar. Sus be. Evet. Burada az önce gördüğünüz balıklar burada.
Balon balığı.
Evet, şimdi Müren'in yanındayız.
Orada bize
Balon balığı.
Müren
yandan yandan bakıyor.
Bakın yukarıda balon balığı var.
kübün içine girmiş. Onun haricinde böyle lapin mapin.
Ne balığı? Anne bak bak şurada balon balığı var.
Bakayım, evet, burada balon da var. Evet. Her şeyi yiyip parçalayan balon balığı ve müren.
Daha doğrusu zehirli bir balık.
Zehirli balık mı?
Evet.
Ama aynı zamanda da tenekeleri bile parçalıyor. Evet. Evet. Az önceki balıklar, akvaryumdaki balıklar.
Aynen öyle.
Evet, oradan böyle giderken burada ne var? Burada Aybüke'nin tüneli var.
Buradan çıkıp oraya giriyorum.
Tünel. Ne var burada?
Tünel var. Oraya giriyorum.
Tünel.
Oraya giriyorum.
Giriyorsun. Tünelin içinde balıklar var. Orada da insanlar da var.
Balıklar.
Girmişler akvaryumun içine. <laughs> Evet arkadaşlar, burada neler var?
Hayır girmediler.
Istakoz var. Anemon var. İskorpit var. Ve deniz salyangozu var. İskorpit kendini göstermiyor. Kübün içinde. Yalnız sizi sadece şununla bilgilendireyim. Anemon. Elinizi değdiğiniz zaman diplerde kesinlikle vücudunuzda bir yere sürmeyin. Özellikle elinizi yüzünüze çok kötü şişiriyor ve yakıyor. Zehirli bir tür anemon. Evet. Aybüke ile Zeynep akvaryumun içine girmişler. <laughs> Anemona ve balıklara bakıyorlar. Bunlar ne? Papağan balıkları. Evet. Papağan balıklarıyla beraber.
Papağan mı?
Evet, bunlar papağan balığı.
Lüp çıktı.
Hop çıktı. Nasıldı? Yüzdün mü içeride?
Yüzdüm biraz.
Çok mu geldi? Evet, burada gördüğümüz balıklar da herhalde bunlar. Evet, buradaki balıklara bakıyoruz. Benekli bahçe müreni var.
Bile bulabilir mi acaba?
Evet, bakar mısınız?
Baksana tipsiz de ya.
Büyülenmiş. Tipsiz mi? Bence çok güzel, çok yakışıklı, baksana.
Aynen. Tipsiz dedim yani.
Kumun içine gömüyor kendini.
Samimi olmak için.
<laughs> Samimi mi oldu bunlarla?
Evet.
Burada ne varmış? Ana, burada da renkli renk.
Anthias, Marina Betta, Lawnmower Blenny.
Yani kısaca beta balığı.
Aynen. Tomentosus.
Evet, bu sırada deniz atlarında farklı yerlerde kullanılıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Deniz atından yapılan ürünleri satın almayın diyor Ali'cim. Almıyoruz değil mi?
Desteklemeyelim ve biz deniz atlarını koruyalım.
Destekliyoruz. Evet, denizlerimizi destekliyoruz. Hadi devam ediyoruz.
Burada deniz anası vardı ama gitmiş bak. Bunlar gibi vardı.
Maalesef burada deniz analara gitmiş. Bunlar, aa, burada var işte. Gerçi bunlardan çok görüyoruz. <laughs> Çok gerek yok.
Aynen bunlardan yani hiç sevmediğimiz türlerden diyebiliriz.
<laughs> Yapmaya. Niye sevmiyorsun?
Her denize girdiğimizde 85 defa görüyoruz en az.
İyi, neymiş bu? Bunun ismi de var. Bunu da öğrenelim.
Ay deniz anası.
Ay deniz anasıymış. Evet, şimdi göreceğimiz türler bunlar.
Dayı şurada bir müren var.
Bakıyoruz. Evet.
Dayı bir müren var.
Bunlar melek balığına benziyor. Şimdi evet. Pardon.
Ağzını açmış şimdi arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Evet, şimdi burada bayağı büyük bir müren var. Maşallah. Girmiş kavanozun içine, takılıyor orada. Arada bir ağzını açıyor.
Ağzını açıyor, kapatıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Esneme yapıyor herhalde de parçalayacakları balıkları.
Yolculuğumuz devam ediyor. Buraya çok güzel, egzotik bir ortam yapılmış.
Kocaman kafası.
Ağlar falan filan. Ne var burada? Ana, dümen, gemi batmış. Dümeni ve zincirleri burada kalmış.
Bana dümen yapma dermişçesine.
He.
Baba.
Tamam.
Kameraya çevir, kameraya çevir.
Evet.
Şimdi aşağıda köpek balıklarını görmeye hazır olun.
Zeynep Kaptan halatlarla aşağıya doğru iniyor.
Deniz yıldızlarını elimizle elleyeceğiz.
Hatta bakın.
Aa! Hadi bakalım.
Çok güzel.
Nereye doğru gidiyoruz?
Köpek balığı.
Evet, şimdi büyük akvaryuma doğru gidiyoruz.
Köpek balıkları geliyor.
Evet, aslan balığının maketleri. Çok güzel maketler. Ve şimdi hangi balıktayız? Yarasa balığıymış. Pek yarasaya da benzemiyor ama melek balığı gibi. Büyük akvaryumlara giriyoruz. Alicimle beraber. Evet. Köpek balıkları. Oo, çok güzel burası. Mırmır mı onlar? Yok, akya. Akyalar, köpek balığı. Geliyoruz yavaş yavaş. Bakalım.
Oo, burada amca varmış. Bu ne böyle? Ali'cim. Aleykümselam.
Ama burada
Vatoz. Nerede vatoz? Vatoz diyor. Evet, çok güzel bir deniz kaplumbağası. Evet.
kaplumbağa dediğim o.
Çok güzel.
Harika ya.
Harika, evet. Büyük bir karetta karetta. Orada uçan vatoz. Evet. Vatoslar geçiyor.
Baba gel gel.
Evet, geliyoruz.
Bir tane ayak gördüm, canavar gördüm.
Bakalım, evet, canavar görmüş. Canavara bakacağız. Nerede bakalım? Aa, eli de var burada bak. Aybüke.
Ya bak gel gör.
Tamam ama bak ayağı burada var. Bak kocaman ayak. Gel bak. Evet, akyalar geziyor.
Köpek balığı gördüm.
Evet. Çok harika, evet. Böyle güzel trofelere denk gelmek niyetiyle.
Nerede görecek? Bak yukarıda.
Evet, burada çok iri bir vatos var. Süzülüyor gidiyor. Ha, Yunus'a benziyor. Sanki uçuyor suyun içinde. Gidiyor. Akyalar peşlerinde. Burada da böyle melek balıklarına benzer bir balıklar var. Bayağı büyük bir vatoz.
Ya. Çok da zehirlidir.
Uçuyor. Zehirli mi bu?
Evet, vatozların kuyruğu çok zehirlidir.
Onun için dikkat etmek lazım değil mi?
Bir de elektrikli. Bak gibi geçiyor.
Elektrikli. Bu adam ne olmuş buna?
Adamın hani orada dümen görmüştük ya.
Evet.
Hem de zincir. Ya bak köpek balığı, ay köpek balığı diyorum ya. Zincir ve o dümeni görmüştük ya.
Evet.
O adamın olmalı. Baksana suda neler var.
Batmış mı?
Evet baba ne zaman gideceğiz?
Evet, deniz atlarından sonra köpek balıklarını da maalesef yüzgeçleri için avlıyorlarmış. Buna da lütfen dikkat edelim. Bakalım. Burada kim kalmış? Ana, akvaryumun içinde bunlar kalmışlar ya. <laughs> Balıklarımızın ismi neymiş? Zebra müren, gri müren.
Baba.
Başka ne var?
Balıkları var.
Benekli sabun varmış.
Ay.
Sabun balığı. Hangisi? Bakıyoruz. Evet. Müren. Yılan gibi. Bak bunun içinde de var.
Ben bir yılan gördüm.
Mürenler bak.
Baba ben bir yılan gördüm. Beni sürüklüyordu.
Evet burada. Gel bak, yılanlar burada. Bak. Yılan balığı. Müren. Girmiş. Gördüğü kocaman bir müren. Nerede? Kocaman bir müren. Aha. Bu kız da deniz kaplumbağasının üstüne yatmış.
Sevecektin halbuki.
Ne yapıyorsun? Yolculuk mu yapıyorsunuz?
Ay.
Evet, burada da kaplumbağalarımız varmış. Ne kaplumbağasıymış? Ali'cim oku bakayım oradan. Ne kaplumbağası bunlar?
Normal kaplumbağa. Kırmızı yanak kaplumbağa mı? <laughs>
Yanakları da kırmızı. Aa ne güzel.
İşte onun için.
Hadi benim.
Isırması parmağını.
Burada özel kaydırakları var.
Evet.
Nasıl?
<laughs> Tünelimize giriyoruz bakalım.
Ay gemi
Tünelimizde neler var? Evet, şu anda denizin içindeyiz.
Denizin içindeyim ve yukarıda gemi var.
Evet.
Ona bakın dayı.
Bak burada pembe pembe gel. Bak bak pembe pembe, bu neymiş bu?
Baba bak yukarıda gemi var.
Yukarıda neler var? Bak burada aha.
Selamünaleyküm. Baba.
Bizim mırmırlar falan nerede? Bu neymiş? Bu ne sence Ali'cim?
Armutos kasasos.
He, Latince ismi. Bunlar da patatos soğanikos.
Baba baba bak burada put var, put var.
Nerede bakayım? Ana putları koymuşlar suya. Baksana.
Bunlar Rizeli'ye benziyor daha çok, burunları çok.
Bunlar <laughs> tövbe estağfurullah. Dur, tepki almayalım. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi suyun içine yüzmeye devam ediyoruz.
Bakıyoruz. Neler var burada? Suyun içinde yüzmeye devam ediyoruz ama hep buraları boş ya.
Yoksa balıklar bizi yiyecek.
Boş boş, bizi boş boş suyun içinde gezdiriyorlar. Ölmüşler mi? Ne almışlar?
Yok azaltmamış, gelmemiş daha.
Bu az önce gördüğümüz nereden?
Köpek
Bakalım, evet bak köpek balığı. Bakalım.
balığı.
Evet, köpek balığı.
Bunun bayağı büyüğü vardı.
Evet, ama bunun tipi çok hoşuma gitti ya. Tam köpek balığı tipi var baksana.
Sanki köpek balığı değil mi senin?
<laughs> Hayır hayır. Normal klasik tarzda bir tipi var.
Yavrular, yavrular. Bakın, yavrular.
Çok güzel.
Bakın.
Baksana asalete bak hayvandaki.
Baba kaçırıyorsun, kaçıyorlar. Baba suyun içine gemi batmış. Gel sana göstereceğim.
Bakalım.
Suyun içine gemi.
Evet.
Oo, üstümüzden
Hop, vatoz geçiyor üstümüzden. Bakalım. Bak, evet vatosunu da.
Üstümüzden geçiyor.
Evet, vatosu da alttan görüntüleyelim.
Suyun içine bir gemi.
Burada bakın süzgeçleri ve köpek balığı
Lay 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 lay.
Diyor ki gelin sizi gezdireyim.
ve istavritler.
Baba.
Evet efendim.
Baba biliyor musun? Suyun içinde beyin gördüm. Size göstereyim arkadaşlar.
Tamam, gösterirsin.
Suyun içinde beyin.
Yani bak burada bir dünya balık var, yavru balık.
Baba suyun içinde beyin gördüm. Gel gel.
Çok akıllı demek ki o.
Bak bak.
Nerede var?
Şurada.
Hayvan ya baksana dayı.
Bakalım. Ana bakalım, beyin mi bu? Bu beyin değil ki bu. Taş bu. Beyne benzer bir taş. Evet.
Lutijanus gibbus.
Allah Allah.
Burada.
Savaşa, balık günlükleri savaşı söylemek lazım.
Balığına bakın.
Laputinus chocolatus.
Evet, yukarıdan gidiyoruz hala.
Bir tane daha gidiyor. Nerede? Bakalım. Nerede o? Yakalayacağız onu ablacığım. Gel çekiyoruz.
Şuna bakın.
Dur bir saniye, buna bakalım ablacığım. Yunus burunlu. Vatos devam ediyor. Bakayım. Evet. Yok.
O kaplan
O.
Kedi, kum
Bakayım.
köpek balığı.
He.
köpek balığı veya kedi.
Kaplan köpek balığına benziyor.
Köpek değil, kaplan değil dayı.
Kaplan köpek balığı. Kaplan büyük beyaz.
Ona benziyor. Şimdi bakıyoruz. Gel bak burada yazar. Arkiyamız gidiyor.
Bu köpek balıkları.
İnşallah.
Sabahları uyur, akşamları kalkar.
Allah Allah. Bak.
Hayır, o köpek balığı gece sevdiklerini.
Burada ne varmış? Bu çupra mı? Aa evet, çup yok. Sinarit.
Sinarit mi o?
Evet, sinarit. Bir bakalım. Bakıyoruz. Bak işte köpek balığımız gri.
O insanı yemez.
Seni yer. Bak yer yer seni.
Yiyemez. Nasıl yesin?
Atalım mı akvaryuma seni?
Aa bak.
Evet, çok güzel.
Seni beni rahat rahat yer o hayvan.
Yer mi?
Bak tavuk gibi. Şuraya bak.
Tavuk gibi mi bakayım? Ana evet, tavuk gibi. Evet. Tavuk gibi gidiyor. Buralarda ne var?
Çok sakin hayvan olduğu için birisine saldıracağını düşünmüyorum.
Bunu düşünmüyor musun? Sen içine atalım bakalım saldırır mı? Bak akyamız gidiyor. Gelecekte yapacağımız avlardan akya balığı.
İnşallah.
Bakıyoruz. Bakıyoruz geliyor aslanım benim. Gel güzel bir poz ver. Asalete bak akya.
Bak buymuş o.
Antik bir kentin içinde bizim antik karagözler.
Bunu geçen sefer görmemiştim
Bakıyoruz burada. Ali'cim bunun ismi neydi? İsmin aklına gelmedi. Şu anda avlaması yasak.
Bu yaşlı.
Köpek balığı değil zaten, hani farklı bir şey.
Evet. Karagözler de biraz.
Ben biliyorum.
Orfoz, orfoz. Orfoz cinsi.
Orfoz mu?
Evet.
Ha.
Orfoz cinsi.
Evet.
Mükemmel. Bayağı yaşlanmış. Yaşı bayağı var.
Orfozların ne kadar büyük olabildiğini görebiliyoruz.
Evet. Burada da yine bir orfoz cinsiydi ama şu an ismi aklıma gelmiyor.
Küçük orfoz.
Onu da inşallah altına yazarız. Tünelin ucunda ışık Bizim balıklarımız burada işte. Çupra ve levrek.
Sevip de kavuşamayanlara gelsin.
<laughs> Burada kavuştuk ama.
Aynen.
Evet, bakıyoruz dev çupra ve levrekler. Bunlar Ali'cim orijinal levrek mi yoksa çiftlik mi acaba?
Bunlar bence çiftliğe benziyor ama.
Çiftlik mi? Evet ama çok güzeller maşallah. Evet, iri iri çupralar ve iri iri levrekler, evet.
Kocaman.
Bak, bazısı orijinal, bazısı çiftlik.
Bence de öyle.
Kimilerin kafası yamulmuş. Onlar çiftliğe benziyor.
Yamuklar çiftlik.
Evet. Çupralar da çok güzel.
Aynen öyle.
Bunlardan güzel porsiyon olur Ali'cim.
Aynen öyle. Çok güzel olur.
Kuruyorum. Dalmışım. Dibe agoşon yapmışım. Bunlar da önümdeler.
Bir de kaçırmışsın.
Hangisini atsam? Ali'cim hayallerimi bozmaz mısın lütfen? Buradan en irisini, <laughs> en güzelini seçip şöyle zıpkınımı ona mı?
Şu bak güzelmiş bak. Şu an.
Evet. Ona zıpkınımı düşürüyorum. Çok güzel kelle çupralar, kelle levrekler. Evet Ali'cim burada ne varmış bakalım. Burada hiçbir şey yok, kandırmışlar bizi Ali.
Burada mırmırlar var.
Nerede? Ha, bizim balıklarımız. Ne bunlar?
Bunlar şu an mırmır değil ama ileride var galiba.
Ne bunlar? Sarpa, sarpa bunlar. Sarpaya benziyor evet. Sarpalar, bakalım ileride neler var.
Sarpa sürüsü. Sarpalar. Evet. Bunlar neydi Ali'cim? Söyle bakayım. Orfoz. Evet. Değişik tür orfozlar. Burada da var. Babacan babacan orfozlar. Gözlere bak maşallah. Pörtlök pörtlök.
Müren de var.
Nerede? Oo, çok güzel bir mürenimiz de var. Şurada. Çok güzel orfozlar ve mürenler. Koçlarım benim. Bizim kalemlerimize geldik. Bizimiz burada bak evet. Buradan bir sarpa. Burada karagöz ve mırmırlar. Oo, çok güzel. Sarpa, mırmır, karagöz. Bizim kalemlerimiz burada.
Aynen öyle. Balta baş mı sivri burun mu bu acaba?
Bunlar mı?
Yani bu
Bunlar çok sivriye benziyor. Ali'cim bak. Bu sivri burun. Şu da baltabaş. Mırmırlar da zaten klasik mırmır. Akvaryumda kaldıklarından dolayı mıdır nedir? Renkleri açılmış bunların Ali'cim.
Aynen.
Çok güzel. Hadi bakalım meraya devam. Ali'cim şimdi de yumurtası altın değerindeki Mersin balığı.
Rus Mersin balıkları altından pahalı ve havyar.
Yapma ya. Havyar işte meşhur pahalı olan, yapma ya.
Bilezik olarak artık havyar kullanılıyor.
<laughs> İşte pahalı olan havyarın Mersin balığı.
Üreticisi bunlar.
Evet maşallah bayağı da iri. Yaklaşık herhalde Ali'cim 10 kilo civarında var. Evet çok güzel, harika. Mükemmel. Çok güzel değişik bir egzotik bir ortam yapılmış. Ama istediğimiz güzel balıklar yok. Ne var?
Değil, diğer tarafta.
Vatos var. Evet. Buradan vatoslar var.
Diğer tarafta.
Yağmur ormanlarına giriyoruz. Birazdan ıslanacağız. Ormanın içinden. Burada ne var? Pirana mı bunlar Ali'cim?
Değişik bir...
Neymiş? Sazan mı? Bunlar senin...
Burada köpek balığı var, palyaço balığı var.
Şu granüllü kedi balığı mı acaba?
Şu mu?
Kedi balığı yok.
Evet. Olabilir.
Dev gurami var.
Buradan akvaryum balığına. Wow. Evet. Kimak çil. Makaranta. Makaranta kuranta.
Makrakanta.
Bunlar çok makara balıklarmış.
Aynen.
Ne güzel üstü ha. Kadife kesen.
Maşallah, evet çok güzel. Bunlar da herhalde pirana. Evet, yolculuğumuz girdiğimiz gemiye şimdi çıkıyoruz. Bizden ayrılmayın. Evet arkadaşlar, kaplumbağamızı dinleyelim, denizlerimizi temiz tutalım. Her yıl 20 milyon ton üzerinde plastik çöp okyanuslarımıza atılıyor. Maalesef. Lütfen çöplerimizi denize atmayalım.